Değerli çalışma arkadaşlarım, uzun süredir devam eden iş sağlığı ve güvenliği eğitimlerimizin son eğitim konusu iş sağlığı ve güvenliği genel kuralları ve güvenlik kültürü. İzleyeceğiniz slaytlar Sağlık Bakanlığı'nın kalite birimleri tarafından hazırlanmıştır. İş Sağlığı ve Güvenliği Kanunu'na göre tanımlar. Birincisi tehlike. Tehlike iş yerinde var olan ya da dışarıdan gelebilecek, çalışanı veya iş yerini etkileyebilecek zarar veya hasar verme potansiyelini tanımlar. Risk, tehlikeden kaynaklanacak kayıp, yaralanma ya da başka zararlı sonuç meydana gelme ihtimalini tanımlar. Risk değerlendirmesi ise iş yerinde var olan ya da dışarıdan gelebilecek tehlikelerin belirlenmesi, bu tehlikelerin riske dönüşmesine yol açan faktörler ile tehlikelerden kaynaklanan risklerin analiz edilerek derecelendirilmesi ve kontrol tedbirlerinin kararlaştırılması amacıyla yapılması gerekli çalışmaları tanımlar. Evet, gördüğünüz fotoğraf normal bir ofisi göstermektedir. Ancak gördüğünüz gibi burası iş sağlığı ve kültürüne göre uygun bir ofis değildir. Yerde açık olan kablolar, dolapların kapaklarının açık olması ve dolap üzerine rastgele dizilmiş olan kutular risk oluşturmaktadır. Burası da yine bir teknik çalışma bölümünün koridorunu göstermektedir. Size çok normal gelebilir ancak burada da yine kapıların uygunsuz bir şekilde istiflenmiş olan teknik malzemelerin bulunduğunu ve bunların risk yarattığını görebiliriz. İş sağlığı ve güvenliği, çalışanların sağlığını ve iyilik halini bozabilen, iş yerinde ortaya çıkabilecek veya iş yerinden kaynaklanabilecek tehlikeleri topluma ve genel çevreye olası etkilerini de hesaba katarak öngörme, tanıma, değerlendirme ve kontrol etme bilimidir. İş sağlığı ve güvenliğinin uygulama ilkeleri, uygun işe yerleştirme, iş yeri ortam faktörlerinin değerlendirilmesi, iş yeri risklerinin kontrolü, aralıklı kontrol muayeneleri, iş yerinde sağlık ve güvenlik hizmeti sunulması, sağlık ve güvenlik eğitimi ve danışmanlığı kapsar. Güvenlik ise yapılan işin ve veya çalışma şartlarının zarar ve veya tehlike içermeme durumudur. Güvenlik gördüğünüz gibi önemli bir kabul edilemez zarar riskinden uzak durma durumudur. Güvenliği sağlamanın üç ana uygulaması vardır. Güvenliği ve sağlığı tehdit eden durumların ortadan kaldırılması, güvenliği ve sağlığı tehdit eden gelişmelerin zamanında saptanması, önlenemeyen durumların kötü sonuçlarının asgariye indirilmesi. Kültür, Türk Dil Kurumu tanımına göre tarihsel, toplumsal gelişme süreci içinde yaratılan bütün maddi ve manevi değerler ile bunları yaratmada, sonraki nesillere iletmede kullanılan insanın doğal ve toplumsal çevresine egemenliğinin ölçüsünü gösteren araçların bütünüdür. Güvenlik kültürü ise bir organizasyonun sağlık ve güvenlik yeterliliği ve tarzı ile birey ve grup değerlerinin, tutumlarının, algılarının, yetkinliklerinin ve bağlılığı belirleyen davranış örüntülerinin bir ürünüdür.
Güvenlik kültürü ilk olarak 1986 Çernobil afeti sonrasında ve 1987'de OECD Nükleer Ajans raporuna dikkat çeken bir kavram olarak ortaya atılmıştır. Güvenlik kültürünün amaçları davranış normlarını oluşturmak, kaza ve yaralanmaları azaltmak, dikkat çeken konularda güvenliği sağlamak, örgüt üyelerinin riskler, kazalar ve hastalıklar hakkında aynı inanç ve fikirleri paylaşmasını sağlamak, kişilerin güvenliğe bağlılığını arttırmak, örgüt sağlık ve güvenlik programının biçim ve yeterliliğine karar vermektir. İş güvenliği iş yeri faaliyetlerinden farklıdır. İş güvenliği programının her faaliyetin ve her bir bölümün parçası olduğu bilinmelidir. İş sağlığı ve güvenliği faaliyetinin başarısını etkileyen iş güvenliği kültürü, güvenlik kültürüyle özdeştir. Örgüt kültürü bütünün bir alt elemanıdır ve özellikle sağlık ve güvenlik sorunlarına ilişkin değer ve inançların yansıtıldığı bir alt oluşumdur. Kişiler ortamsal etmenlerden sanıldığından çok daha fazla etkilenir. İş güvenliği açısından başarılı olmak için örgütün iş güvenliğine ilişkin kültürünün güçlü olması, yani pozitif güvenlik kültürü olması ve bu kültürün iş yerinin ortak bir değeri haline gelmesi gerekir. Her iş yerinin bir örgüt kültürü vardır. İş güvenliği kültürü de iş yerinin genel manadaki örgüt kültürünün bir parçasıdır. Sağlıklı ve güvenlikli bir çalışma ortamına sahip olma hakkına herkesin saygı gösterdiği, hak, sorumluluk ve ödevlerin önlenme prensibine öncelik verilerek açıkça tanımlandığı bir sistem içerisinde hükümet, işveren ve çalışanların sağlıklı ve güvenli bir çalışma ortamı oluşturulmasında aktif olarak yer aldıkları bir anlayış iş güvenliği kültürünü meydana getirir. Uluslararası Çalışma Örgütü'ne göre dünyada her yıl 2,2 milyon çalışanın işle ilgili kaza ve hastalıklar nedeniyle yaşamını yitirdiği bilinmektedir. Yine yılda 270 milyon iş kazası ve 160 milyon meslek hastalığı görüldüğü de tahmin edilmektedir. Geleneksel yaklaşımdaki buna reaktif ya tepkisel yaklaşım denir. Kazaların ve sistem bozukluklarının incelenmesi esastır. Olay sonrası inceleme ve işin yeniden düzenlenmesine odaklanılır. Çağdaş güvenlik yaklaşımda ise buna proaktif ve koruyucu yaklaşım diyoruz. Sistem bozukluğundan çok güvenlik yönetim sisteminin incelenmesine, risk değerlendirme ve güvenlik kültürüne odaklanır. Olay gerçekleşmeden öncesine, çalışanlara ve güvenli olmayan ortamlara odaklanılır. Bu iki yaklaşımın birleştirilmesi gerekir. Zararla sonuçlanabilecek olası tehlikelerin önceden saptanması ve gerekli önlemlerin alınması hedeflenmelidir. Proaktif yaklaşımın sağlanmasında önemli etkenlerden biri de güvenlik kültürüdür. Korunma ihtiyacının karşılanmasının en önemli yollarından birisidir. Güvenli çalışma ortamı çalışanlar açısından hastalık ve kaza oluşmadığı ve kendini güvende hissettiği ortamdır. İşveren açısındansa sağlık giderlerinin azaldığı, çalışanların verimli çalıştığı ve çalışan değişiminin azaldığı ortamdır.
İş yerinde yapılması gereken çağdaş sağlık anlayışı içerisinde uygun olarak korunmanın tedaviden daha etkili, kolay ve ucuz olduğu yaklaşımının benimsenmesi, iş sağlığında ilgili tüm tarafların işbirliğiyle kaynakların en verimli biçimde kullanılması iş sağlığı ve güvenliği kültürünü meydana getirir. Hedefimiz sağlık çalışanlarında pozitif güvenlik kültürü oluşumunu sağlamaktır. Güvenlik kültürünün araçları, işle ilgili eğitim, tüm basamaklı düzeylerde bağlılık, kalite ve üretkenlik, iletişim akışı, kaynak eksikliklerinin giderilmesi, iş tasarımının değerlendirilmesi. Ulusal düzeyde önleyici ve bilgiye dayanan bir iş sağlığı güvenliği yaklaşımı, ulusal ve uluslararası bir çalışma ve üretim kültürü, erken çocukluktan başlayarak yaşam boyu eğitim, ulusal bir bilgi akışı oluşturulması güvenlik kültürünün oluşturulmasında önemlidir. Milli Eğitim Bakanlığı ile yakın işbirliği ve müfredatta iş sağlığı güvenliği derslerinin bulunması, iş sağlığı güvenliği eğitim programlarının desteklenmesi, iyi uygulama örnekleri ve deneyimlerin paylaşılması, iş sağlığı güvenliği konusunda öğretmen ve öğrenciler arasında yarışmalar düzenlenmesi, iş sağlığı ve güvenliği çalışanları ile iş sağlığı güvenliği eğiticilerinin ortak çalışması güvenlik kültürünün oluşturulmasına katkı sağlar. İstihdam ve eğitim sistemleri arasında yakın işbirliği yapılması, duyarlılık ve bilinçlendirme eğitim kampanyalarının düzenlenmesi, küçük ve orta ölçekli işletmelerde iş sağlığı güvenliği için özel yöntemlerin geliştirilmesi, iş sağlığı güvenliği uygulamalarında sosyal ortaklarla işbirliği yapılması da önemlidir. İş yeri düzeyinde sosyal diyalog, iş yerinde tanıtım, iş sağlığı güvenliği temsilcileri, iş sağlığı güvenliği hizmetleri, eğitim, sektörel ve bölgesel düzeyde işbirliği güvenlik kültürünü meydana getirecektir. Güvenlik anlayışının öncelikli olması, çalışanların yönetime inanılır ve güvenilir görmelerini, güvenlik politikalarının günlük temelde yaşatılmasını, yönetim kararlarının paranın insan için harcandığını göstermesi, yönetim tarafından memnuniyet için ödüller, ölçümler ve önlemler planlanması, çalışanların sorun çözme ve karar verme süreçlerine katılması, yönetim ve çalışanlar arasında yüksek derecede dürüstlük ve iletişime açıklık olması gerekmektedir. İş sağlığı ve güvenlik kültürünün tarafları devlet, işveren ve çalışandır. Devletin görevleri yasa çıkarmak, denetlemek, teknik çalışmaların altyapısını oluşturmak. İşverenin görevleri iş güvenliği konusunda çalışma yapmak, yapılan çalışmalara uyulmasını sağlamak için gerekli her türlü tedbiri almak. Çalışanın görevleri iş güvenliği kural ve talimatlarına uymak, uygun çalışma düzenini korumak, iş sağlığı ve güvenliği eğitimlerine katılmaktır. Güvenlik kültürü tehlikeyi oluşmadan önce sezebilmek, yaptığı ya da yapacağı işin içerdiği riskleri bilmek ve öğrenmek, tehlike kaynaklarından ve tehlikeli davranışlardan uzak durmak, gereksiz risk almamak, sadece iş yaşamında değil hayatın her anında güvenliği ön planda tutmak, güvenli davranışı alışkanlık haline getirmek, güvenli yaşamayı bir yaşam biçimi haline getirmektir.
Yaşamın her alanda güvenlik kültürü önemlidir. Güvenlik kültürünün her bireyde oluşması ve sadece iş yerinde değil, hayatın her aşamasında var olması zorunludur ve güvenlik kültürü ailede başlamalıdır. Güvenli davranış bilinci. Güvenli davranış bilinci oluştuğunda ailede güvenlik kültürü oluşur. Bu oluştuğunda işletme kültürü, bu oluştuğunda endüstriyel kültür ve bu oluştuğunda da ulusal güvenlik kültürü meydana gelmiş olur. Çalışanlar neden tehlikeli davranışlarda bulunurlar? Bu görmüş olduğunuz kısa sözler size birçok şey anlatacaktır. Kolayıma geldi, tehlikeli değildi, bana bir şey olmaz, kimse dikkatli ol demedi, acelem vardı, güvenli görünüyordu, şimdiye kadar hep böyle yaptık, böyle olacağı aklıma gelmemişti. İş sağlığı ve güvenliğinde hedef, çalışma hayatında ve toplumda ortak bir güvenlik kültürünün oluşturulması ve sağlıklı ve güvenli davranışın bir alışkanlık haline getirilmesidir. Güvenlik kültürünü benimseyerek hayatımızın her aşamasına uyarlamalıyız. Güvenli yaşam tarzını benimsemeli ve attığımız her adımda önce güvenlik demeliyiz. Bana bir şey olmaz demekten vazgeçmeliyiz. Güvenlik kültürü herkes içindir. Sizin güvenliğiniz sevdiklerinizin mutluluğudur. Hepinizi bu dersleri takip ettiği için çok teşekkür ediyorum ve iyi çalışmalar diliyorum.